Sar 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 sar. Oğlum sarsana oraya kadar. Sar yavrum sar. Sarmadın ki. Sar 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 sar. Sar. Hadi rast gelsin bakalım. Evet güzel. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili takipçiler. Bugün de tek kanca. Kanca olarak tek kanca. Lakin takımda üçlü altlı iki kanca arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Takımla avlanacağız. Bunu tabii yemi takmak biraz sıkıntı. Eski yemi bundan koparmak bir hayli böyle sıkıntı arkadaşlar. Bunu da takarken şu şekilde kancaya resmen dikiyoruz yemi arkadaşlar. Şu şekilde yine düz durması lazım. Şu kancamıza da yemimizi takalım. Bu şekilde de verim alabiliyoruz. Bu gerçek güzelmiş ama yine yemi azıcık daha taze takalım arkadaşlar. Şu şekilde dikiyoruz. Şöyle düz durması kafi. Hakan kardeşim siftahını yaptı. Bize az sen soldasın Hakan. Çok soldasın.
Solda.
Nasıl?
Tam şurası, şuradayım.
Çok soldasın yavrum.
Yok yok buradayım.
Yakına bari atayım şöyle. Yakın atayım. Hakan da yapıştırdı yine bir tane.
Ama şey aksiyonlu.
Aksiyonu bolsa azıcık sarı kanattır.
Uzak et.
Güzel. Çek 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 çek. Evet güzel. Sar ama dibe kadar sar. Sar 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 güzel. Evet bir tane daha geliyor.
Gerek yok.
Aksiyon yapıyor değil mi?
Düştü mü?
Gitti mi? Gitti. Kaçırma bakalım gelsin. He?
Hem
<laughs> Yine mi kaçtı? Yine mi kaçtın lan? Yo, bu sefer geldi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel balık. Hadi bakalım. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu tek kanca ama bir takımda iki tane var. Şöyle. Dipte yetmiş beş gram kurşun. Şöyle takımı gösterelim arkadaşlar. Bu şekilde avlanıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kuyruk kısmından başlıyoruz. Şu şekilde dikiş atıyoruz. Elimdeki de balığın kanı arkadaşlar. O bilgiyi de paylaşalım. Şu şekilde düz durması lazım. Hadi bakalım. Bu arada telefonumuz da çaldı. Nasıl yapacağız? Dur bakalım, oltamızı bir atalım. Evet, şöyle bir güzellik daha aldık arkadaşlar. Sistem de çok zevkli. Yemin takılışını tekrar paylaşalım arkadaşlar. Kuyruk altında yavaş yavaş şöyle yemi zedelemeden dikiyoruz. Bu arada takım bilgisini de paylaşalım arkadaşlar. sıfır iki kanca, sıfır otuz beş misine, yetmiş beş gram kurşunla avlanıyorum arkadaşlar. Yaklaşık iki kancanın arası da bir buçuk metre. O bilgiyi de paylaşalım. Şu şekilde uzun bir zula. Avlanması biraz güçtür. Şu yemimizi de takalım bunu da. Balık aldığımız zaman hayvan parçaladı. Yemlerimi şuraya hazır etmiştim. Oradan alayım. Her atışta yemin takılışını paylaşıyorum ki arkadaşlar, bunları yeni başlayan arkadaşlar rahatlıkla yapabilsin. Şu şekilde. Şunu da şöyle düz durması için dengeli bir şekilde yapıp, evet, şu şekilde kancada durdu. Tekrar atışımızı yapalım. Uzun bir misne. Misnenin yaklaşık boyu arkadaşlar iki iki buçuk metre arası. Hadi bakalım. Bu şekilde de güzel balık avlayabilirsiniz derin sularda.
Evet aldım arkadaşlar. Ay maşallah. Gel bakalım kuzu. Arkadaşlar çok uzun olduğu için zulalar, şöyle göstereyim. Balık çok yukarıda kalıyor. Biraz uğraşmak gerekiyor. Evet, şöyle takamıza ulaşalım bakalım. Evet, güzel. Her atışta şöyle dengeli olarak yemin takılışını gösterelim arkadaşlar. Şu şekilde. Çok soğuk arkadaşlar. Bir değişik bir hava var. Gören kara kış zanneder. O kadar ya. Hakan neredesin dostum? Çok uzağa atmıyoruz arkadaşlar. Şöyle on on beş metrelerde balığı arıyoruz. Dengeli bir şekilde atalım bakalım. Of of of, nasıl rüzgar esiyor. Evet, bu sefer aldı Hakan kardeşimiz. Kaldır bakalım, güzel. Evet, biraz da mantarlı takıma dönelim arkadaşlar. Öyle istiyorum. Şamandıralı. Bir de böyle şansımızı deneyelim. Bunda da güzel verim alıyoruz. Evet, hadi bakalım. Bugün de Fatsa İskele'deyiz arkadaşlar. Avımızı orada yapıyoruz. Ordu ile Fatsa ilçesi. Belki lüfere tak şey yaparız, denk geliriz. Evet, tekrar eski sistemimize döndük arkadaşlar. Hırsıza şamandıralı takımı vurmadı. Tekrar tek kanca ile beraber devam edeceğiz. Birinci yemimizi takalım. Eliniz alışınca bunları takmak kolay arkadaşlar. Önemli olan el alışkanlığı. Şu şekilde. Evet, ikinci yemimizi de takalım. Bu arada da çok soğuk arkadaşlar. Muhtemelen Karadeniz'in yaylalarına kar yağdı. Evet. Hadi bismillah diyelim bakalım.
Yani kimsenin yapmadıklarını her zaman sen yapıyorsun. Evet arkadaşlar, bunu da şu şekilde tutuyoruz. Biraz dikkat etmek lazım. Elimizi vurdurmamamız lazım. Başka. Şöyle. Evet, koç gibi bir istavrit aldık ama yemediğimiz için iade ediyoruz.
Atmadım.
Gel kuzum bak. Bu nedir arkadaş? Bu takım da uzun olunca. Evet. Yine bu takımdan güzel verim alıyoruz arkadaşlar o gece. Güzel güzel getir. Sar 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 sar. Hop yallah. Getir bakalım. Oy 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 oy. Benimki de çok boşluk yaptı.
Ha?
Seni çekiyorum. Benimki bayağı bir boşluk yaptı. Boşluğunu alamıyorum. Nereden geliyor?
Sen daha bir uzak dur.
Getir getir. Sen açıktasın ha.
Çok açık.
Getir güzel. Gel bakalım kuzum gel. Oy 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 oy. Evet. Üşüdük. Vallahi. Bu ne iştir?
He.
Ne oldu? Aldın mı yine? Geliyor mu? Getirsin getir. Evet Hakan yine güzel kardeşim. Aldı. At çek yapmaya başladık arkadaşlar. Bu arada gecenin saat biri. On, saat bir, on ikiden sonra balık yapmaya başladı. Biraz üşüdük ama değecek gibi gözüküyor. Hadi bakalım.
Telefona da çekerim.
Aldım başkan.
Gel.
İstavrite bak başkan şimdi. <laughs> İstavrit çinekop kadar. Şuna bak.
Evet sevgili arkadaşlar, bu gecemizi sonlandırdık. Bu gece şöyle bir takımla avlandık. Onun da bilgisini videonun kapanışında paylaşalım. Arkadaşlar otuz beş numara misne. Şuraya bir kanca bağladık. Arası bir bir buçuk metre arası. Yukarıya bir kanca daha bağladık. yetmiş gram kurşunla beraber bugünkü avımızı gerçekleştirdik. Ordu Fatsa ilçesindeydik. Hakan kardeşimle beraberdik. Hakan'ım. Eyvallah. <laughs> Sağ olasınız. Evet arkadaşlar. Ee, dediğim gibi herkese rast gelsin. Avda bütün bilgileri elimizden geldiği kadar siz değerli arkadaşlarımızla, dostlarımızla, hobidaşlarımızla paylaşıyoruz. Sizden de ricamız arkadaşlar, videolarımızı beğenirseniz bizim için önemli. Tabii e, bu ricada her zaman bulunmak gerekiyor. Söylemesek olmuyor arkadaşlar. Çok benim hoşuma gitmiyor söylemek ama söylemeden de olmadığını gördük. Dediğim gibi sizlerden ricamız videoları beğenirseniz bize ayrı bir katkısı oluyor. Bunu da söyledikten sonra bu işe gönül vermiş, zaman ayırmış tüm hobidaşlara, tüm dostlara rast gelsin diyorlar efendim. Arkadaşlar rast gelsin. Hadi bakalım. Rast gelsin dostum. Evet, kapanışı yaptık arkadaşlar. Ordu Fatsa ilçesinden herkese tekrar selamlar efendim. Herkese rast gelsin.